Hocam bu İmam Buhari tersi bir hadiste görse onu da koyuyor mu? Mesela bu Hazreti Ayşe hadisinde koymuş mudur?
Sahih olsa koyar tabii.
Peki o şeye mi bakıyorsun?
Kendince kendi şeyine
Sahihse arkadaş birbirine ters de düşse beni ilgilendirmez diyor.
koyar tabii İmam Buhari. Zaten Buhari'nin özelliği o.
Peki orada
Böyle birbiriyle yani çarpı şey duran hadisleri koyar.
Bir önceki bapta var.
Yeter ki sahih olsun. Önceki bablarda vardı.
Önceki bapta vardı hocam. Bunun tam tersi hadis.
Evet. Evet, tabii köpek konusunda.
yani orada
Onun fıkhını okuyucuya bırakıyor yani.
peki acaba ki
Kendisi bab başlığında sağda solda akışta şey verir. Yani hissettirir kendi düşüncesini de.
ha yani uygun kendisine
Uzun uzun konuşmaz. Şöyle oldu da onun nesetti de veya bu böyle oldu da falan.
yani çok güzel bir bakış aslında.
İbn-i Hibban'daki gibi. Çünkü yani sonuçta onlar bana ait düşünceler diyor. Benim görüşlerim.
Yanılabilirim diyor.
Başkası aynı malzemeden başka bir görüşe gidebilir.
Ama hocam bu bir önceki konuda yani artık alışa geldiğimiz örften dolayıdır. Aksine hareket etmek, yani bu şekilde hareket etmek bizim için çok zor bir şey yani. Yani namaz kılabiliriz. Hatta bırakın fıkıh kitaplarında su içilmez, yemek yenmez.
Ne için su içilmez?
Yani böyle gusül gerektiren durumlarda sınırlar çok burada şey
Cenabet. <laughs>
İmam
yani daha keskin gibi.
Buhari'de bir başlık var. Sokakta gezen cünüp adam diye veya cünübün sokakta gezmesi, dolaşması diye. İlk gördüğünüzde şöyle düşünüyorsunuz. Herhalde Hazreti Peygamber döneminde bir adam çıkmış böyle cünüp cünüp gezmiş, bir de denk gelmiştir falan.
Herkes fark etmiş.
Hadisine baktığınızda cünüp gezen kişinin, yani sokağa cünüp olarak çıkan kişinin Hazreti Peygamber olduğu o rivayette. Rivayette Hazreti Peygamber'in Enes rivayeti tek bir şey ile, gusül ile bütün hanımlarını aynı gecede dolaştığı rivayeti. Yani bir hanımıyla birlikte olmuş, sonra çıkmış diğerine gitmiş. Ta en sonkinde gusül abdestini almış. Bu arada tabi kapıya çıkmak durumunda kalıyor. İmam Buhari oradan fıkıh edinmiş. Yani tabi çıkabilir diye.
O mu oluyor?
Yeter ki yani ne zaman abdest alması gerekiyor? Namaz için abdest alması gerekiyor. Bizdeki cünüplük vurgusu İslam'dan öte bir şeydir. Yani böyle pislik vesaire bir şey yenmez, içilmez.
Çünkü adamın hiçbir işi rast olmaz.
Evet, o öyle bir şey değil. Hatta hatırladığım kadarıyla Ebu Zer hadisi var. Rebeze'de uzun zaman kalmış, su da yok orada. Cünüp olunca kendisini o da kötü hissetmiş bizim gibi. Medine'ye geldiğinde de tak diye önüne Hazreti Peygamber çıkmış. Lan nereden denk geldi demiş. Şimdi bu beni sarılır marılır, ben cünüp haldeyim. Kaçmış.
Hazreti Peygamber daha sonra bunu demiş, niye kaçtı öyle? Demiş ki işte durumu izah edince o Hazreti Peygamber demiş ki innel mu'mina la yucennisuhu şey.
Böyle böyle.
Mümini hiçbir şey kirletmez.
Ha, neyse.
Ha şöyle ellerini toprağa vursaydın, şöyle şöyle yapsaydın, namazlarını kılsaydın hiçbir şey olmazdı demiş sallallahu aleyhi ve sellem.
Terim böyle
Hocam aynı konuda Halid bin Velid'in de bir seferde öyle yaptı yani.
Evet.
Sirretmedi mi?
Evet.
sahabeler de peygambere şikayet etmişti.
Geldik 34 nolu baba. Er-raculu yuvaddi'u sahibahu. Kişi arkadaşına abdest aldırıyor. Kişinin arkadaşına abdest aldırması. 34 nolu bab. 179 nolu hadis. Haddeteni Muhammed ibn Selam'in. Bana Muhammed bin Selam anlattı. Kâle dedi ki, Akbarana Yezid ibn Harun. Bize Yezid bin Harun haber verdi. An Yahya, o da Yahya'dan. An Musa bin Ukbe'te, o da Musa bin Ukbe'den. An Kureyb bin Mevla bin Abbas'in, o da Kureyb Mevla bin Abbas'tan. An Usame bin Zeyd'in, o da Üsame bin Zeyd'den. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, ondan aktarıyor. Lemme efada min Arafete, Arafat'tan dönüşe geçince adele ile şe'bi, dağ arasındaki yarığa, yani yola girdi. Tenha bir yer orası. Fekada hacete. Orada hacetini giderdi. Yani abdest bozmuş Hazreti Peygamber. Kâle Üsâmetu, Üsame diyor ki, Üsame bin Zeyd, fecealtu asubbu aleyhi, ona su dökmeye başladım. O yetevadda. O da abdest aldı ben su döktükçe. Acaba ayaklarına da döktü mü? Hani bizde var ya, ayaklara döktürmüyorlar. Fekultu, dedim ki, ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, etusalli, namaz kılacak mısın? Fekale, dedi ki, el musalla emameke, namazgah ileride, namaz kılınacak yer ileride, önümüzde demiş. Müzdelife'ye herhalde işaret ediyor. Bu rivayette Üsame'nin Hazreti Peygamber'e su döküp abdest aldırmasını İmam Buhari konu ediyor. Zaten bab başlığı kısaca ve açık. Kişinin arkadaşına abdest aldırması. Kişi kim? Üsame. Arkadaşı kim? Hazreti Peygamber.
Yani orada taharetten sonra abdest alınır gibi bir şey.
Tabi abdest bozmuş. Yani bir de İmam Buhari'nin babları da sıralarken bir şeyler gözettiği anlaşılıyor. Bakın yani önceki babla bir ilintisi var. Abdest bozdu. Hacetini giderdi, abdest alıyor. Niye? Çünkü o zaman abdest alınır, yenilenir. 180.
Haddetena Amr ibn Ali'in, bize Amr bin Ali anlattı. Kâle dedi ki haddetena Abdülvehhabi, bize Abdülvehhab anlattı. Kâle dedi ki Semi'tu Yahya bin Sa'idin, Yahya bin Said'i işittim. Kâle dedi ki Akbereni Sa'd ibn İbrahim'e, bana Sa'd bin İbrahim haber verdi. Enne Nafi'a ibn Cübeyr ibn Mut'im'in, Nafi bin Cübeyr bin Mut'im akberahu, ona haber vermiş ki ennehu semi'a Urve ibnel Mughire ibn Şu'bete, o da Urve bin Mughire bin Şube'yi işitmiş. Yuhaddithu, anlatırken anil Mughire ibn Şu'bete, Mughire bin Şube'den ennehu kâne ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin. Kendisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bir yolculuktaymış. Ve ennehu zehebe li hacetin lehu, ve o bir ihtiyacını görmek üzere ayrılmış, tenhaya çekilmiş. Ve enne Mughire ceale yasubul ma'a aleyhi ve huve yetevadda'u. Sonra Mughire Hazreti Peygamber'e yani su dökmeye başlamış. O da abdest almış. Yine bu rivayette de şahıslar değişse de, gerçi Hazreti Peygamber değişmiyor ama ona su döken değişse de birinin su döküp diğerine abdest aldırması, bu olabilirmiş, olabildiğini gösteriyor rivayette. فَغَسَلَ وَجْهَهُ, rivayette fazlası da var. Hazreti Peygamber yüzünü yıkadı diyor ravi, uzaktan seyretmiş. وَيَدَيْهِ, ellerini yıkadı. وَمَسَحَ بِرَأْسِهِ, başına mesetti. وَمَسَحَ عَلَى الْخُفَّيْنِ, ve ayakkabıların üzerine eliyle mesetti diyor rivayette. Meshin dayandığı önemli hadislerden biri ve bu bahsedilen şey de yolculuk da sefer de Tebuk seferi. Yani dolayısıyla Hazreti Peygamber'in son seferi, bundan sonra bir nesih olmayacağı düşünülüyor. Hazreti Peygamber abdest almış, ayakkabılarının üzerine de meshetmiş bu rivayette. 34 nolu rivayetti, kişinin arkadaşına abdest aldırması rivayet babıydı. Bab başlığı ile ilgili bir mülahaza yoksa 35 nolu baba geçeceğim. Babu kıraatil Kur'ani, Kuran okumak. Ba'del hadesi, hadesten sonra, abdest bozduktan sonra. Ve gayrihi, ve buna benzer, bunun dışındaki başka şeylerden sonra Kuran okumak babı. Kuran okunabilir mi? Buna dair bir bab. Ve kâle Mansurun, bab başlığına İmam Buhari bir şeyler iliştirmiş. Mansur dedi ki yani İbrahim'e, İbrahim'den La ba'se bil kıraati fil hammam. Hamamda okuma, hamamda tabi tuvalette içine alan bir kavram bu. Okumanın bir sakıncası yok. Yani adam diyelim ki o esnada aklına ayet geldi, okursa.
Mansur İbrahim'den, İbrahim en-Nehai herhalde bu görüşü aktarmış. وَبِكَتْبِ الرِّسَالَةِ عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ. Kişinin risale yazması, yani bir şeyler kayda alması, mektup olabilir, ne bileyim hadis yazabilir, abdest olmaksızın bir şeyler yazması, belki Kuran yazımı da buna dahil. وَقَالَ Hammadun, Hammad'dan da bir rivayet varmış. Bu Hammad'ı Ebu Hanife'nin, İmam-ı Azam'ın hocası bu. Yani İbrahim, o da İbrahim'den. İn kâne aleyhim izarun. Demiş ki İbrahim, eğer üzerlerinde izar var ise fesellim, selam ver. Yani biri bir yerde, herhalde hamam ortam bu. Biri bir yerde yıkanıyor yahut başka bir şey yapıyor. Eğer izarı üzerinde ise ona selam verebilirsin. Demek ona yaklaşabilirsin. Ama baktığın adamın izarı mizarı üzerinde değil, dalmış şey yapıyor. Ve illa felâ tusellim. Aksi takdirde selam verme. Muhatap olma, adam çok özel bir durumda o. Diyor. Bunları niye vermiş İmam Buhari bab başlığı içerisinde? Halbuki bab başlığında esas olarak Kuran okuma, hadesten sonra Kuran okumayı almıştı. Herhalde üzerinde izar yok iken selam verilemediğine göre, selam lafzı anlamadığına göre Kuran'da okunamaz mı acaba? Oraya çekiyor biraz herhalde.
İzar dedi nasıl bir şey?
İzar alttan bağlanan peştemal.
Umre, hacda altı
Aynı onu sardığımız gibi, evet. İlk hadisi okuyorum bu babın altındaki. Zaten tek hadis varmış. Haddesena İsmail. Bize İsmail anlattı. Kâle dedi ki Haddeseni Malikun, bana Malik anlattı. An Mahremete bin Süleyman'a, o da Mahreme bin Süleyman'dan. An Kureyb'in Mevle bin Abbas'in, o da Kureyb Mevle bin Abbas'tan. Enne Abdullah ibn Abbas'in akhbarahu. Abdullah bin Abbas ona haber vermiş ki ennehu bâte leyleten, bir gece kalıvermiş. Nerede? İnde Meymunete, Meymune'nin yanında. Zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinden bir tanesi, annemiz. Ve hiye haletuhu, bizim annemiz onun da
Teyzesi.
Teyzesi, aynı zamanda hem teyzesi, kan bağıyla teyzesi, ayet bağıyla yine annesi. فَاضْطَجَعْتُ فِي عَرْضِ الْوِسَادَةِ. Ben diyor yastığın enlemesine yattım. وَاضْطَجَعَ رَسُولُ اللّٰهِ وَأَهْلُهُ. Allah'ın Resulü ve ailesi, halam teyzem dememiş, o ehluhu ve ailesi fi tuliha, onu yastığın uzunlamasına yattılar. Onlar uzunlamasına, yani belki buna biz yastık diyoruz da yani belki de o şeyin tümü herhalde, yatağın tümü. Ben enlemesine yattım, onlar da boylamasına yattılar. وَاضْطَجَعَ Rasulullahi ve ahluhu fi tuliha. Hadis uzun, dilerseniz onu önümüzdeki ders okuyalım. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة Allah تعالى وبركاته.